Çorapçı! Çorapçı! Karda kışta ayağınıza bacağınıza çorap var. Çorapçı! Çorapçı! Kar çorapları geldi, soket çorapları geldi. Bu çorap hem ayağınızı hem başınızı hem evinizi ne var ne yok hepsini ısıtır. Hepsini çorapçı.
Kaybol lan buradan seyyar. Çek git hemen buradan.
Ya kardeşim ben köy köy gezip çorap satan bir adamım. Burayı da köy sandım geldim, ne var yani?
Defol git lan.
Tamam defoldum. Sıkıntı yok. Tamam ben defoldum gittim, bay bay. Bir şey diyeyim mi? Almadığınıza gerçekten pişman olabilirsiniz. Çorap var, çorapçı. Çorap var, çorapçı. Çorap var, çorapçı. Çok güzel çoraplarım var. Kenar topuk destekli. Ayağı şimdiden ısıtmalı. Başa geçirmeli. İşte çorap, çorapçı. Yo, ne yapıyorsunuz ne acaba siz orada? Ya kardeşim zaman sizi soğuktan korumaz. Sizi çorap korur. Çorap var. Çorapçı.
Defol git lan.
Ne? Nereye gideyim? Ya ne kadar cimri çıktınız ya. Çorapsız insan mı olur? Çorapsız insan olmaz. Hadi çorap alın bir tane ne olur ya.
Canın mermi mi istiyor?
Yok yok sağ ol. Çok teşekkür ederim, istemem.
Defol git o zaman.
Çorap var. Çorapçı. Ama gerçekten aklımdayken size bir şey değil. Çorap almadığınıza pişman olabilirsiniz yani. Hadi görüşürüz. Çorap var. Çorapçı. Çorap var. Çorapçı. Ya aga, işler çok felaket. İşler hiç iyi değil yani. Ya gundiler var ya bir tane bile çorap almadılar ya. Bir tane çorap almaz mı insan? Gerçekten onları pişman edeceğim ha.
Doktor, sululuğu bırak tamam mı?
Ya ak ondan değil ya. Operasyonu hani tek düze olmaktan biraz çıkartayım. Az bir eğlence katayım diye böyle şakaları yuvarladım.
Sadede gel doktor.
Ya acaba sana ne oluyor? O suratsız suratına ne konuşuyorsun acaba? Kurdun dostum acaba sana bir şey soracağım. Senin o suratını alırlar kene. Hani diyorum esprili kısımlarında, şakadan anlayan kısımlarında mı aldılar toptan?
Tamam neyse konuya geleyim aga. Şimdi çiftlikte gördüğümüz her binada kundiler var. O saman balyalarının içine de hep ağır silahlıları koymuşlar aga. Ha bir de girişteki ağılın çatısında bir tane kundi var. Tünemiş şurada öyle duruyor.
O zaman keselim bu çiftlik kuşlarını komutanım.
Şimdi beni iyi dinleyin. Celil, ben ve doktor giriyoruz. Memiş. Siz Zehra bacıyla dışarıdan bizi koruyun, tamam mı?
Emredersiniz komutanım.
Savaşta ben de olacaktım komutan.
Zehra bacı zaten savaştasın. Bu sinsilerin nereden çıkacağı belli olmaz. Siz Memiş'le beraber geride kalın, tamam mı? Memiş'in senin yardımına ihtiyacı olacak. Hadi biz çıkalım.